Sevgili gençler merhabalar. Deneme çözmeye devam ediyoruz. yedinci denemeyle beraberiz. üç, dört, beşin. Birinci soruyla başlıyorum hemen. Zor demiş denemeyi ama yani çok zor da değil bence ya. Zorluk, kolaylık göreceli kavramlar biliyorsunuz. Bana göre zor değil. Neye göre zor, neye göre kolay? Peki birinci soru. Kameramızı netleyelim şöyle yine. Peki. Fizik öğretmeni Özen. Özen. Özen Hoca. Hiç yakışmıyor. Özen Hoca ya. Var mı Özen Hoca fizikçi tanıdığınız ya? Fizik öğretmeni Özen, öğrencilerine verdiği proje ödevlerini aşağıdaki gibi listelemiştir. Buna göre Özen öğretmen öğrencilerine fiziğin hangi alt dalıyla ilgili proje ödevi vermemiştir demiş. Evet, yine fiziğin alt dalları dediğimiz. Hemen şu şeyimiz gelsin mi arkadaşlar, notumuz gelsin. Islanmış notum yalnız. Peki fiziğin alt dalları kamyonet diye kodladığınız, hani kamyonet diye kodluyor bazı hocalar da ben kodlamamışım. Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik, katı hal fiziği, atom fiziği, nükleer fizik, yüksek enerji ve plazma fiziği olmak üzere sekiz tane fiziğin alt dalı varmış. Peki kim neye girer bakalım mı bir isterseniz. Yoğun halde bulunan maddelerin elektriksel, manyetik, optik ve esneklik özelliklerini araştırınız. Kim bu? Katı hal fiziği. Katı hal fiziği. Isı enerjisi. Isı gördüm daha cümlenin devamını okumaya gerek yok. Isı, sıcaklık gördüm hemen yapıştır. Ne bunun adı? Termodinamik. Termodinamik. Fisyon, füzyon gördüm hemen yapıştır. Kim bu? Atom fiziği değil ha. Aman sakın dikkat edin. Çok karışıyor. Nükleer fizik kardeş. Nükleer fizik. Eğik düzlem ve çıkrık. Eğik düzlem, çıkrık, basit makine. Mekanik yahu. Uzatmaya gerek yok. Cümlenin devamını okuma bile gerek yok yani. Mekanik. Peki kim yok bunların içinde? Atom fiziği var mı peki? Yok. Mekanik var mı var? Katı hal var mı var? Nükleer var mı var? Termodinamik var mı var? Kim yok? Atom yok. Doğru cevabım E şıkkı. Peki elektrik sorusu. Özdeş lambalardan oluşmuş elektrik devrelerinde üzerinden büyük akım geçen lamba üzerinden küçük akım geçen lambadan daha parlak yanar. Ya şu bilgiyi vermesine gerek yok ki kardeş. Zaten sen bilmen gerek yok. P güç eşittir I kare çarpı R. Lambaların parlaklığı güçle doğru orantılıdır. Elektriksel gücün formülü de I kare çarpı R'dir. Peki özdeş direnç derken, özdeş lamba derken dirençle eşit kastediyoruz. Hangi lambadan daha çok akım geçiyorsa o lambanın parlaklığı fazla, gücü fazladır denir. Zaten bilmen gereken bilgidir. Bu bilgiyi vermiş sana bu paragrafla. Özdeş beş lamba kullanılarak hazırlanmış elektrik devresi şekildeki gibidir. Başlangıçta S anahtarı açık iken hiçbir lamba ışık vermemekte. Anahtar kapatıldığında hangileri yapılabilir demiş. Peki yorumlarından hangileri yapılabilir demiş. Arkadaşlar anahtar kapatıldı, akım geçmeye başladı, paylaşıldı kollardan falan filan.
Şu notu unutmayın. Paralel kollarda potansiyel eşittir. Tekrar diyorum. Paralel kollarda potansiyeller eşittir. Şu kol ile şu kol paralel kol. Mesela sen bu noktaya A noktası dersen, şu noktaya B noktası dersen, şu kol da A B arasında, şu kol da A B arasında olduğu için bu iki kol birbirine paraleldir. Peki paralelse potansiyeller birbirine eşittir. V eşittir I çarpı R. Peki madem potansiyel eşitken akımla direnç ters orantılıdır. Bu şu demek oluyor. Eğer direnci büyük olan koldan az akım geçerse, I akım geçerse, iki R olan koldan I akım geçerse, R olan koldan iki akım geçer demektir. Ohm yasasını bunu, bunu gerektirir. Peki I buradan iki I buradan geçiyorsa ana koldan üç I akım geçermiş demektir. Peki ana koldan üç I akım geçiyorsa, peki üç I buraya geldiği zaman kollarda bir buçuk I, bir buçuk I diye paylaşılmaz mı? Özdeş dirençlerden eşit akımlar geçer. bir buçuk I diye. Şimdi buna göre kıyaslayalım bakalım. K lambasının ışık şiddeti L'ninkinden büyüktür demiş. K'dan bir buçuk I akım geçiyorsa, L'den de I akım geçiyorsa hem L'den hem M'den I akım geçiyor burada. M pardon. Hem L'den hem de yanındakinden I akım geçiyor burada. bir buçuk I geçen bir I geçenden daha parlak yanar. Tabii ki doğru bir ifade. L lambasının ışık şiddeti M'ninkinden küçüktür demiş. L lambasının ışık şiddeti I geçiyor. M'den küçüktür, iki I geçiyor. Doğru bir ifade. K lambasının ışık şiddeti M'ninkine eşittir demiş. Eşitlik yok burada. Hiçbir eşitlik yok. K'dan bir buçuk I, M'den iki I geçtiğinden M K'dan daha parlak yanar. O yüzden üçüncü öncül yanlış. Cevabımız bir ve ikidir. Zor mu? Hayır. Temel soru. Hocam siz de her şey kolay diyorsunuz. Ya zor var, kolay var kardeşim. Zorlara zor diyoruz. Kolaya kolay diyoruz. Pekala. Üçüncü sorumuz. Yani ben bu soruya itiraz ederim açıkçası. Niye şimdi söyleyeceğim. Soruda itiraz edilecek bir şey yok da teorik olarak. Ama pratikte böyle olmaz tabii. Yatay ve doğrusal yolda sabit süratle, altını çiziyorum, sabit süratle hareket eden bir halk otobüsü T sıfır anında K durağından geçerek T anında L durağına geliyor. Sabit süratle. Peki yolcu al- almak için bekleyen otobüs daha sonra geri dönerek sabit süratle hareket edip üç T anında tekrar K durağına geliyor. Sabit süratlerin altını tekrar çiziyorum. Peki sabit süratle gittin, T süre durdun, sabit süratle döndün. Peki bunun normalde şu olur grafiği. Fakat normalde böyle bir şey olmaz. Yani bu otobüs zart diye durup zart diye nasıl harekete geçecek kardeşim? Hep sabit hızla gitmiş, zart diye durmuş. Yavaşlamadan nasıl duracak ya? Orijinali şu, şu olması lazım bu grafiğin aslında. Bence bu grafik şöyle olur. Sabit süratle giderken otobüs frene bastın, L durağında durdun, yavaşladın, durdun. Bir müddet yolcu almak için bekledin, sonra ters yönde hızlandın. Bu grafik böyle olması lazım normalde orijinali.
Ya ama hocam sabit sürat dediği için tamam da ben de diyorum ki pratik olarak böyle bir şey mümkün değil. Otobüs zart diye durup zart diye nasıl harekete geçecek? Hep sabit süratle ya, böyle bir şey var mı? Yavaşlayıp frene basıp durursun. Bir miktar beklersin, sonra ters yönde ivmelenirsin yani. Bunun raconu budur. Doğru grafik bu olmalı mesela. Ama olabilir olabilir demiş. Sabit sürat demiş. Zorlamış biraz. Teorikte bunun dediklerinden bu grafik olur eyvallah da. Ama pratikte böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yavaşlarsın, durursun, hızlanırsın falan filan yani normalde ama hadi kabul edelim. Başka da grafik yok zaten. Buna benzer grafik var mı zaten? Yok. E yoksa budur yani grafiğin. Yani bazı kitaplarda da böyle sorular görürsünüz. Teorik olarak doğrudur ama pratikte mümkün değildir. Onu demeye çalışıyorum. Deniz seviyesinde ve ısıcı yaratılmış bir ortamda bulunan K, L, M, N, P saf maddelerin erime ve kaynama noktalarını gösteren tablo verilmiş. Buna göre bu maddelerden eşit miktarlarda alınıp ayrı ayrı birim zamanda eşit ısı veren kaynakla ısıtılırsa hangi maddenin sıcaklık zaman grafiği şekildeki gibi olabilir demiş. Peki bu sıcaklık zaman grafiğinden bu maddenin sıcaklığını sıfır dereceden altmış dereceye kadar çıkartmak için ısı vermişsin belli zamanlarda. Peki yani ısıttığın madde senin aslında sıfırdan altmışa ısınan bir madde olması lazım. Peki K maddesi olamaz. Neden? Bu vatandaşın eksi on derece erimesi artı elli derece kaynaması. Bu elli derecede kaynardı. Yani elli derecede yatay çizgi olması lazımdı. altmışa kadar ısınamaz ki bu adam. ellide kaynar. O yüzden şu elliden dolayı zart gitti. Peki L'nin eksi otuza kırk. E kırkta da senin kırkta kaynardı bu sefer. Şurada bir yerde kaynardın, yatay çizgi olurdu. Hal değiştirme esnasında sıcaklık sabittir biliyorsunuz. O yüzden söylüyorum. Peki yirmiye yüz kırk niye olamaz? Sen yirmide anca eridin daha. Nasıl sıfırdan on beşe kadar ısınıyorsun yani? Mümkün mü böyle bir şey arkadaşlar? Yani yirmide eriyorsun kardeşim sen daha. Sen daha on beşte katısın. Sıfırda sen daha katısın. Nasıl katı madde? Yani katı madde katı madde yirmide erimen lazım senin. Şurada bir eriyeceksin, sonra ısınacaksın, yüz kırkta tekrar kaynayacaksın falan gibi bir şey olması lazım. O yüzden bu da olamaz. yirmiden dolayı olamaz. Pekala. Bu eksi ondan doksana kadar. Eksi onda katı haldesin, sıvı hale geçtin. Yani sen sıfır derecede, on beş derecelerde, altmış derecelerde hep bu derecede sıvı haldesin. sıfırdan altmışa ısınma ihtimali var mı kardeşim? Senin var. Eyvallah. Peki bu niye olamaz? Bu niye olamaz peki? on beş derecede eridin. Ama sen sıfırdan on beşe kadar gelmişsin. Sen sıfırdan on beşe gelip on beşte bir eriyip sonra tekrar ısınıp yüz ona kadar gelmen lazım falan filan yani. Peki tekrar diyorum, on beş desen ancak eridin. on beşte erimen için ha, sıfırdan on beşe ısınabilirsin de ama on beşte erimen lazım ve hal değiştirmen lazım. Yatay çizgi olması lazım burada ya. O yüzden bu da olamaz. Dolayısıyla olsa olsa ne olur? Başka da mümkün değildir yani.
Erime donma noktası arasındaki değerler olması lazım. on beşte erimen lazım, olamaz. yirmide erimen lazım senin, olamaz. kırkta kaynaman lazım, olamaz. Tekrar edelim, niye olamaz? ellide kaynaman lazım. altmışa nasıl geliyorsun kardeş sen? ellide kaynamadan. kırkta kaynamadan nasıl altmışa geliyorsun? Gelemezsin. yirmide erimeden, yirmide erimen lazım. yirmide erimeden nasıl hemen ısınabiliyorsun? Erirken sıcaklığın sabit kalması lazım. Sen de on beşte erimen lazım. Yatay çizgi olması lazım. O yüzden sen de olamazsın. Olsa olsa ne olur diyebiliriz cevabımıza. Evet. Hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden belli bir yükseklikte bulunan bir musluğun ucundan kopan su damlası bir süre sonra yere çarpmaktadır. E çarpsın bakalım. Su damlası düşeyde hava direncinin önemsiz olduğu bir ortamda yerden belli bir yükseklikte bulunan bir musluğun ucundan kopan su damlası bir süre sonra yere çarpmaktadır. Su damlası düşeyde ve doğrusal bir yörüngede hareket ettiğine göre izlediği yörüngenin tam ortasından geçerken su damlasına ait hangileri birbirine eşit olamaz demiş. Kinetikle mekanik birbirine eşit olmaz ya hiçbir zaman. Olur mu sizce? Yere göre potansiyel mekanik birbirine eşit olabilir. Arkadaşlar su damlası koptu. Yere gelene kadar tam ortasında. Mesela ne diyelim? Ee, yörüngenin tam ortasında. iki H yükseklikten geçiyorsun sen şu anda. iki H yükseklikten bırakıldı, su damlası düşüyor. Yörüngenin tam ortası burası. iki M G H enerjim vardı. Bu aynı zamanda E mekanik, o da eşittir E potansiyel de aynı zamanda. Kinetiğin sıfır ya senin. V eşittir sıfır ise kinetiğin sıfır. Peki buradan geçerken E kinetiğin eşittir M G H. E potansiyelin eşittir M G H. Toplam enerjinin iki M G H ya. Yere göre potansiyelin M G H olduğu için M G H'de kinetiğin var demektir. Yere çarptığın an E kinetiğin var, potansiyelin yok. Aynı zamanda E mekaniğindir bu. O da eşittir ne kadar? iki M G H kadar. Okey. Buna göre kinetik ve potansiyel enerjiler birbirine eşit olabilir canım. M G H kinetik, M G H potansiyel olabilir, mümkündür. Yere göre potansiyelle mekanik birbirine eşit olma ihtimali var mı arkadaşlar sizce? Potansiyelle mekanik nasıl eşit olabilir ya? Sen mekaniğin burada ne kadar? iki M G H kadar. Potansiyelin ne kadar? M G H kadar. Eşit olabilir mi sizce? Olamaz. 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 Kinetikle mekanik birbirine eşit. Nerede? Tam ortasında. Kinetiğin M G H, mekaniğin E mekaniğin iki M G H. Toplam enerjin yani. O da olamaz. Olsa olsa olamaz demiş. E, iki ve üç olamaz işte ya. Tekrar edelim mi?
E mekanik demek ne demek arkadaşlar? E mekanik demek E kinetik artı E potansiyel demek. Bunu biliyoruz herhalde değil mi? Peki mekaniğin aynı zamanda potansiyelin, kinetiğin yok ya burada hızın sıfır olduğu için. E mekanik eşittir E potansiyel, iki M G H kadar toplam enerjin var. O da potansiyel enerjin aynı zamanda senin. Yörüngenin tam ortasında M G H potansiyelin var. M G H kinetiğin var, dolayısıyla toplam enerjin iki M G H kadar. Yörüngenin altına yere çarptığın zaman sadece kinetiğin var. Yani mekaniğin hala iki M G H kadar. Ortasında kinetik potansiyel eşit olabilir. Kinetik mekanik eşit olamaz. M G H iki M G H olduğu için. Potansiyel mekanik eşit olamaz. M G H iki M G H olduğu için. Olamaz dediği için doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet. Son iki sorumuz. Kaldırma kuvveti sorusu. Yine dalga yok. Dikkatimi çekti. Yani dalga sorusu çok nadir geliyor. Niye böyle bir dalgaya karşı bir antipatisi var üç dört beşini anlamadım. Yani halbuki her denemede bir dalga sorusu, bir optik sorusu gelmeli. Daha çok mekaniğe ağırlık vermiş. Optik sorusu geldi her denemede de. Ama dalga sorusu son üç dört denemedir gelmedi, benim dikkatimi çekti yani. Peki bakalım sekizde var mı? İçinde yeterince su bulunan bir leğende alt tarafına içi dolu demir bilye yapıştırılmış olan maket bir kayık şekildeki gibi yüzmektedir. Buna göre demir bilye yerinden koparak suya batarsa kayığın suda batan hacmi ve suyun kayığa uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü ilk duruma göre nasıl değişir demiş. Normalde demir bilyenin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür. G büyüktür F K demir bilyede. F K. Dolayısıyla bir de bunun kayığı yukarı çekiyor. Kayık bunu tutuyor aslında. İp gelmesi gibi düşün aslında. İp gelmesi gibi düşün. Yukarı doğru tutan bir kuvvet var. Kayığa yapışık olduğu için. T gelmesi de N tepki kuvveti de ne dersen de. Peki G F K'dan büyük olduğu için bu buradan koptuğu zaman demir bilye dibe çökecek. Ama kayık biraz daha kayık biraz daha şöyle olacak. Batan kısmı hacmi azalacak yani. Aşağı demir bilye çekiyor diye bunu biraz daha batırıyordu ya. Şimdi artık batırmayacak. Batan kısmı hacmi azaldı. F kaldırma kuvveti eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G olduğuna göre D sıvı aynı sıvı, G aynı ortam. V batan azalan kayığın kaldırma kuvveti de azalır dersin. V batan hacmi azalır, kaldırma kuvveti azalır. E, kolay sorulmuş yani. Bu azalır azalır. Gayet bariz bir cevap. Çok da çetrefilli, çok da felsefik düşünmeye gerek yok. Gayet sade düşünüyoruz bakın. Evet, son sorumuz optik sorusu, mercek sorusu, bilgi sorusu. Aa, bu güzel olabilir mesela yani. Nerede büyük, nerede küçük, nerede ters, nerede düz falan filan görüntüler. Hava ortamında bulunan ve odak noktalarından biri F olan kalın kenarlı mercek ve ince kenarlı merceklerin asal eksenlerine çakışık olan gergin teller üzerinde boyutları aynı olan K L kuşları şekildeki konumlarda hareketsiz durmaktadır. Buna göre merceklerin diğer tarafında bulunan G bir G iki gözlemcileri kuşların merceklerde oluşan görüntülerini hangisi gibi görebilir demiş. Ben size hemen M E P kitabından özetini yapayım arkadaşlar hemen konunun. <clears throat> İnce kenar mercekte görüntü oluşumu. Bakın.
İnce kenar mercekte görüntü oluşumu. Şu şekle odaklanın şimdi. Cisim odakla mercek arasında ise. Hocam neye göre? E kuşta bak, odakla bak. Kalın kenarda da odakla mercek arasında. İnce kenar mercekte de odakla mercek arasında kuşların görüntüleri. E buna odaklanacaksın o zaman demek ki. Tekrar ediyor, tekrar edelim. Cisim odakla mercek arasındayken görüntüsü daima cismin aynı tarafta daha büyük, düz ve sanal görüntüsü oluşuyormuş. Şunun altını çizin isterseniz. Ee, de, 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 neresi? Heh, çizmişim altını. Şurası. Cisim F ile optik merkez arasında. Optik merkez dediği yer şurası arkadaşlar. T. Yani mercek arasında demek istemiş yani. Cisim F ile optik merkez arasındayken görüntüsü cismin arkasında düz, sanal ve cismin boyundan daha büyük oluşur. İnce kenar mercekten bu özelliğinden faydalanarak büyüteçler yapılmıştır demiş. E büyütmüş ya. Sen görevin bu işte, büyütmek. Peki ince kenar mercekte odakla tepe noktası arasında veya optik merkez arasındaki cisimlerin görüntüsü cisimle aynı tarafta daha büyük, düz, sanal. Güzel çizdim ama yani. İtiraf edin. Peki. Büyük. Anda çıktı senin görüntün zaten. Daha uğraşmana gerek yok. Hadi yerine bakalım, ayıp olmasın. Peki. Kalın kenar mercek için konuşuyoruz şu anda. Kalın kenar mercekte cisim uzakta yakında nerede olursa olsun hiç fark etmeksizin. Bak ne demiş? Ee, kalın kenar merceklerde cisim nerede olursa olsun, bak nerede olursa olsun hiç önemli değil. Görüntü daima odakla optik merkez arasında düz, sanal ve cisim boyundan küçük oluşur. Peki. A'nın görüntüsü burada. B'nin görüntüsü burada. C'nin görüntüsü, mavinin görüntüsü burada. Morun görüntüsü burada. Ne olmuş? Cisim merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşmış ve boyu büyümüş. Ama cisim nerede olursa olsun görüntüsü daima kalın kenarda. Hep odakla mercek arasında, hep sanal, hep düz, hep küçük. Evet, öğrendik herhalde. Peki nerede olman gerekiyor? Daha yakınlarda, yakın, düz, sanal ve küçük boyda oluşman gerekiyor. Anda bu. Peki burada küçük, burada büyük olan, düz olan B şıkkı var. Başka var mı sizce? Evet, bu soru güzel olabilir belki. Diğerleri gayet kolaydı arkadaşlar bence. Elektrik belki biraz daha yani hallici olabilir. Genel itibariyle kolay denemeydi. Şu özelliği bilmen gerekiyor zaten yani. Bilmediyseniz öğrenmiş oldunuz. Peki arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.